Gezimizin 3. bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda AKBÜK Koyu'na gidiyoruz. Yine her zamanki gibi Ören'den çıktık ve Ören'den 20 kilometrede ulaşabileceğiniz muhteşem koyda karadan gelebildiğiniz gibi denizden de ulaşıma açıktır. Ören Koyu hemen sağ tarafımızda bulunuyor, yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta. AKBÜK ise daha çok ortalama 100 kişinin yaşadığı güzel, muhteşem bir koy. Konaklama şansınız olduğu gibi de otopark ve kafeleriyle de size ev sahipliği yapmaktadır. Yerli yabancı birçok turistin geldiği bu noktada sizler de en kısa sürede gelip görmenizi tavsiye ederim. Ben daha çok tam bu ortadaki alanlarda yemeğimi yemekteyim. Konaklamamı burada kalmaktayım. Kalite ve fiyat açısından baktığımız zaman da ortadaki bölümdeki restoranlar, konaklama yerleri çok daha size fırsat tanımaktadır.